Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz. Antalya artık bitiyor sezonu. Ee, çalışmamızın emeğinin karşılığını almayı da umuyorum Antalya'da. Bugün Kocaeli'nde e, ikramiye bulan ya da e, faydalanan arkadaşlar olmuş. Tebrik ediyorum. Yani e, en azından emeklerimiz boşa gitmemiş Kocaeli için. Bunları söyleyebilirim. Çok da güzel kurgu çıktı. Ama biraz geniş oynamak gerekiyordu. Zordu bir iki yarışı. Değerlendiren arkadaşları gerçekten kutluyorum. Olmuyorsa da çok zorlamamak lazım. Yani dün sadece iyi bir program geçirdik. Her zaman denk gelmiyor. Her zaman olmuyor. Her programda olmuyor. Arada bir böyle güzel sonuçlar alabiliyoruz. Umarım Antalya'da da bugün öyle bir program geçiririz hep birlikte. Bizler de mutlu oluruz kendi adıma. Birinci koşusu Maiden Antikor. Bir nolu safkan kuponlarda bulunsun arkadaşlar. Burası Maiden çıkmama yarışı olacaktır. Kimin çıkacağı belli değil. O yüzden Maiden'dır standart. Arap Maiden olsa zaten direkt kapatalım derim. İngiliz Maiden'ı mesafe erkek atlara yarıyor. Dişi atlar A G F. O yüzden bir kalsın. Diğer atların hiçbirine de inanmadım kendi adıma. Bakın bu yeni koşan atlar. Birlikte düşünün arkadaşlar. Yani, yani kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Bir ihtimalli, kazanma ihtimalli bir nolu Antikor. Ee, tek değil. Tek öneremem. Risk almam o kadar ama birin kazanması geçmiş dönemlerdeki maiden yarışlarda birin yerine çıkan safkanların kazandığını gördüğüm için kazanması biraz daha normal sonuç olur düşüncesindeyim. Kuponlarda mutlaka bulunsun. Diğer atlar dilediğinizi yazabilirsiniz. İkinci koşu şartlı dört, yamak iki, beş, yamak artısı ile Fırat Çetin'le çok ciddi anlamda avantajlı koşuyor. Eksik koşmazsa bu Arap yarışında, zor Arap yarışında bu tekle birinci altılıda yolumuza devam edebiliriz. beşin kazanmasını ve tek olmasını bekliyorum. Şartlı dört şartına uyan kalite handikap puanı, kilosu, jokeyi, yarışları yani yeterli fazlasıyla. Çünkü beş eksik koşarsa sürprize doğru gidiyor bu yarış. Ancak dört Pınar Çabi'yi handikaplarda yoktu. Halil Yolaçıcı biraz iyi idare edebilirse Pınar Çabi ile sprintini yerinde kullanabilirse Hani beşi bence geçemez ama zorlayacak safkanlardan biri dört olur. Ve hazır koşar durumda olan Kılıç Aslı. Tabelada bekliyorum arkadaşlar. Birinciliğe beklemesem de grup dişi at için uygun, mesafe ters. Sebebi bu. Ama grup uygun Kılıç Aslı'ya. Tabii ki A G F çıkar, yazılabilir durumda. beş, dört, bir sıralamam bu şekilde de bitmesini kendi adıma bekliyorum. beşin tek olmasını bekliyorum. Rakip değiller bence. Ne bir rakip ne dört ya da diğer atlar. beşin normal koşusunu yapması halinde. Eksik koşarsa dört, bir ve diğer atlar tabii Arap yarışı olduğu için handikap atları olsalar dahi altı da dişi Özgün Taş'ın, altının, e, hatta düşük handikaplı atlardan yedinin sürpriz yapar gelir bu tip atlar. Dikkatte alınması gerekir tek kullanmıyorsanız. Ama bariz teki yani beş tonlu kasap ender olur. Üçüncü koşu kısa vade altı. Burada iki safkan olayı var. sekiz ve iki. Bunlar kazanç sağlamış kaliteli safkanlar. ikinin İzmir'deki son yarışı inanılmaz kötü. Orada o beşincilik olmaz. sekizin son yarışı üçüncülük geçemedi burada atları, bazı atları. Yani sıkıntılı koşan iki safkan gördüğüm bu benim. A G F alsınlar ama tek kullanmayın. Yazalım bekleyelim sekiz ve ikiyi. Burada yarışı kazanacak kısa vade altıdır burası da. Sıkıntılı sonuçlar aldığım yerdir. Burada iki safkan tespitim var. Kazancı yüksek atlar bunlar. üç dişi safkan Steel Queen. bir boş Alper. Handikapta kilosunu boşalttı kısa vade altıya. Bu boş kiloyla da güzel sürprizini yapacaktır. Bu iki safkanı birlikte değerlendirin arkadaşlar. Zor koşu olduğu için ayırmamanızı tavsiye ederim. üç, bir, bir, üç beklentim ikisinden birinin kazanması. Hatta ikili dahi bitirebilirler. İkisi de iyi koşması gerekir şartın gereği. Yoksa iş sürprize gidiyor bakın. sekiz, iki direkt önerdiğim safkanlar değil. Burada üç devreye giriyor. bir ve üçün eksik koşmasıyla altı devreye giriyor. beş, yedi, dört diye sıralama gider. Ee, şöyle diyeyim. Burada gelmeyecek at olmayıverir. bir üç yarışa gitmedi. Şarta gitmedikleri anda işte aşağılardan bir atın gelmesi çok sürprizdir bana göre, olma ihtimalleri oluyor. Beklentim bir üç arasında bir yarış, ikili bitirmeleri, birinin kazanması. Diğer atlar diğer senaryodan yazılırlar. Yeriniz varsa tabii, inandığınız at var ise.
Dördüncü koşu handikap on yedi handikap bir ile altılı başlıyor. Arap yarışı, handikap yarışı. O yüzden e, zorluk derecesi yüksektir bu şartında. T J K'da bunu bilir, kasıtlı olarak getirir, böyle yarışları ilk ayağa koyar. Bugünlerde ilk ayaklarda favori plaseler geliyor. Beklenen sürprizler gelmiyor kendi adıma ama gene de handikap on yedi Arap bir yarışı demek arayın demektir. Yani sürpriz arayın burada. Çalışmalarımda iki safkan iki ve dört, burada da ayrımsız yazmanızı tavsiye edeceğim. iki safkan ciddi anlamda çıktı. iki, dört, dört, iki mutlak kuponlarınızda olsun. üç kilo aldı arkadaşlar. Buradan bir kayıp yarışı gelir. T J K'ya koşar. Yazılır, tek atılmaz. beş kilo alan atlara kilo verdi sadece. Ama Güldüren Kız'a karşı kilo aldı. beş nolu Çekoğlu. Genelde ikinci çıkarlar bu tip atlar. Çekoğlu gibi atlar. O yüzden bu da ikincilikte kalma ihtimali olunca üç kilo alınca ikisi birden devre dışı kalır. Bu şartta iki ve dörde yol görünür. Yol kıran ve Güldüren Kız. Bu şartında bir de sürpriz atı var. Yazılması gerekir. Kazandığında kimseyi bırakmaz. dokuz Can Ömer'im. Bu grubun arkasında dolaşıyor. Handikap düşürdüler. Ciddi bir kilo verişi var. Can Ömer'imin kum koşar bu at. Sentetiğe boş kayıt yapıyorlar. İşte bu tip atlara dikkat etmelisiniz. Ganyanlı gelir. İlk ayaktan yatmayalım. Hani iki at önermemin sebebi de ikisi de iyi çıktılar. Üçüncü atı da yazabiliriz. Dokuzu da güzel sürpriz at olarak önermekteyim. Sonra yeriniz varsa artık üç, beş gene yazılacak mecbur. altı, bir, sekiz, yedi gibi atlardan inandığınızı yazın arkadaşlar. Öyle hepsini önermek istemiyorum. Önerdiğim burada üç tane safkan. Favori, Plase iki dört çok güzel sürpriz de yapabilir. dokuz Can Ömer'im. Beşinci koşu Maiden. Ya, umarım satmazlar bizi. Bir Sky Runner çıkmadı bir türlü. İkinci, ikinci son yarışı. yüzde kırk dört A G F. Çok kötü bir üçüncülük. Yarış gördü diyeyim hadi. Güvenemiyorum. Yani bu tip atlara bu zamana kadar hiç güvenmedim. Gene güvenemiyorum. Tek kullanacak arkadaşlara itirazım yok. Burada üçü yanına uzun galoplarla hazırlanıyor. İyi bir ekürüden geliyor bakın. Çıkar bu. Durmaz. Özbelge Maiden dolaştırmaz atlarına. Yeni koşan atlardan bir yeriniz varsa yanına bu atı mutlaka yazın derim. Yani güvensizliğin sebebi Totosu. Talimatlı koşmuştur. İkinciliği şu talimatlıdır ya da bu talimatlıdır. İki tane, üç tane arka arkaya ikinci bir at yarıştan çıkmamalı.
Ya da maiden koşmamalı böyle atlar. Gene ikinciliğe koşturabilirler örneğin. A G F ne olursa olsun. yedi dişi safkan bir yarışı güzeldi. Son yarışı. Grubun handikaplı kaliteli atı. yedi gibi atlar tercih sebebi sürpriz at olarak gördüğüm safkan oldu. Altıncı koşu kısa vade sekiz. iki burada eksik koşar durumda gördüğüm kadarıyla. Ee, ancak yarışta favori, ben de favori. altı Gökhan Babam. Tek atalım diyen arkadaşlara grubun en kaliteli atı Gökhan Babam ihtimali yüksektir, olabilir. Ciddi rakip var. İzmir'den getiriyorlar. Bu artı var. Ee, son yarış çok başarılı. Üst gruptaydı. beş Dempsey Victory. Yarışları kötü olsa da bu tip gruplarda başarılı olabilen dört The Time ve çok inanmasam da şartın kilosunda iki gibi bir gibi safkanlar kısa vade sekiz şartın kilosundalar. Yaş avantajlılar. O yüzden altmış kilolar. Yeriniz varsa bu tarama yapabilirsiniz bu atlardan da. Beklediğim altının yarış kazanması. Eksik koşarsa ya da ciddi rakip olarak beş görünmekte ve İstanbul'dan getirilen bu tip gruplarda başarılı koşabilen The Time dört nolu safkanda sürpriz at olarak ilave edilebilir. iki yazılır beklenir ama tek önermiyorum. Rock Kingdom'ı şimdilik eksik koşacakmış gibi duruyor. Şimdilik tabii. Ne koşuda ne yapacak kestiremedim. King Serkan işte bu da grubun kaliteli atı. Son koşuşları iyi değil. Olur olur gibisinden tarama atları iki, bir ve diğer atlar tabii. Yedinci koşu handikap yirmi bir handikap bir. iki nolu safkan kiloyu han, apranti ile verdiği anda bu kazanç koşar çünkü handikap yirmi birde. Kazancı en yüksek safkan şanslı halde koşmaya devam eder. Bu şarttan birçok at kaçar, tabela mücadelesine girer. Birinciliği kazancı yüksek safkan ve hafif kilolu atlar isterler, onlar giderler. iki mutlak kuponlarımızda olsun. Diğer şarta uyan safkan, dişi safkan beş Katerina şartın kilosunda dişi olmasına rağmen mutlaka olsun kilo verdi bu safkanda. iki, beş, beş, iki yeterli olmalı. Yoksa bakın yedi Sadişah dahi grupta sürprize çok yakındır. Bunun dahi geliri vardır. iki, beş, beş, iki arkadaşlar burası da. Diğer atlardan hani tutmadığım at altı oldu ama yediyi tarayacak arkadaşlara yediyi ihmal etmeyin. Ganyanı gelir. elli yedi ile en düşük handikapa sahip. Yarış buna bırakılabilir. bir, üç, dört yazılır ama bunlar, bunları tek önermem. Direkt tek atalım dediğim atlar kesinlikle değillerdir. Ancak yazılırlar. Şart yani bu Bülent'e dahi gitme <laughs> ihtimali var. Tabii ben tutmadığım için geri planda bıraktım. En azından e, şarttan dolayı diyeyim.
Az at geçelim, risk alalım. iki beş beş iki yeterli. iki at yeterli olması da gerekir. Bunların dışına çıkarsa zaten benden de çıkmış oluyor. yedi çok at yazmanız durumunda ihmal etmeyin diye bu şekilde göstermek istedim. sekizinci koşu Büyük Dünya. Büyük Dünya'nın tablosu bu. K V dokuz grup üç kısa vade sekiz geçilmiyor arkadaşlar. Bu at yani tebrik ediyoruz T C K'yı, yönetimini. Kaysbertleri e, bu şekilde alıp gruplara sokmadan siz şey değilsiniz. Yani grup, seni diyorum grup yarışı almıyorum. Ama kısa vadelerde istediğin kadar koş Kaysbert. Sen zaten şöyle böylesin. Kesin. O yüzden almıyorum grup yarışlara. Ama kısa vadelerde, şartlarda zaten zor dönen sektörün içerisinde zor döndürülen Arap atı yetiştiricilerin ocağına incir ağacı dik demiş Kaysbertlere. Onlar da dikiyorlar gördüğünüz gibi. Diğer gerçek anlamda Arap atı yetiştiren at sahiplerine, yetiştiricilere böyle bir ne diyeyim kötülük yapmış oluyor T C K. Ve bu Kaysbert ve sahipleri diyeyim, bu aygırın sahipleri. Onlar da gereğini yapıyorlar. Anında böyle şartlı kısa vadeyi tertemiz toplayıp toplayıp gidiyorlar. Büyük dünyayı bu şekilde aktarayım. Yani canı isterse kazanır, canı isterse kayba koşar, ikinci olur. Nokta. üç. Sürpriz ihtimalle duran bir safkan. Berke'nin kızı da Kaysbert. Bu da dişilerde toplayacak bakın Berke'nin kızı. Dişi gruplarında ne var ne yok, kısa vade altı, yedi, sekiz, Büyük Dünya gibi pastanın büyük dilimlerini bunlar kazanacaktır. Grup at sahibi olmadıktan sonra Arap atlarında Kaysbertlerden diğer yetiştiricilere hiçbir şey kalmayacak. Haksızlığı buradan da görebilirsiniz. Bir at ya Arap atıdır ya değildir. Ortası yoktur. T C K yönetimi ya Arap atıdır bunlar ya değildir ya, bu kadar basit. Gruplarda yoksun, kısa vadelerde varsın. Terbiyesizliğin neyse. Kafayı. Dokuzuncu koşu. Handikap on beş, handikap iki. beş nolu safkan son ayak tek o, olma ihtimali çok yüksek. Atalım bekleyelim diyen arkadaşlara direkt olarak öneririm. Beklediğim safkan da bu. Catanzaro iyi koşmasını ve kazanmasını bekliyorum. Çeşitli sebeplerden dolayı da tek çıkıyor. Şartın atı, kilosu, üzerindeki jokeyi, yarışları, kilo vermesi, şartlı üçü, kazancı Eksik koşarsa dört bu şartlara sahip. Bu da eksik koşarsa bir ikinci çıkar buradan. Genelde beş bir dört bir örneğin. Bunlar da koşmazsa bir kazanıyor yarışı. Bir arkası sürpriz bir at geliyor. iki üç altı yedi inandığınız var ise yazmanızı yazmayı size bırakırım. Önereceğim safkan yok diğer grupta. Antalya bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.